Nahl suresinde bir ayet-i kerime var, meşhurdur malum. Estağfirullah. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti ve cadilhum billeti ahsen. Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle davet et ve onlarla en güzel şekilde mücadele et.
Evet.
En güzel şekilde. Derler ki Abbasi halifelerinden Memun ya da Mutasım, Mutasım'ı derim ya, hangisinin olduğu çok önemli değil. O devirde bir hoca böyle çok şiddetli eleştiriyor şeyi, halifeyi. Halifenin kulağına gidiyor. Ama demek ki çok insafsız eleştiriyormuş. Davet ediyor. Böyle muhabbet ederken konuyu oraya getirecek. Diyor ki hocam yani diyor her sen çok iyi bir insana, salih bir insana benziyorsun ama sen mi diyor daha salihsindir acaba Musa Aleyhisselam mı? Haşa diyor hoca yani <laughs> Musa Aleyhisselam bir peygamber, Kelimullah, Allah'ın e, konuşma lütfuna mazhar kıldığı büyük mucizeler sahibi büyük bir peygamber. Musa Aleyhisselam'la ben nasıl kıyas edilirim diyor. Biraz daha konuşuyorlar. Hocam ya ben de kötü bir insanım ama diyor sence diyor acaba ben mi kötüyümdür, Firavun mu daha kötüdür filan. Bir taraf bir yere getirecek şeyi. O da hoca yine haşa diyor. Ee, Halife Hazretleri yani sen ne kadar günahkar olsan da Firavun ene rabbukumul ala, ben seni, ben sizin en yüce Rabbinizim diyen e, şeydi, tanrılık iddia eden zalimdi, inkarcıydı, münkirdi. İnkarcı olmakla kalmamış, kendisi ilahlık iddia ediyordu filan. Sen hiç e, Firavun'la kıyas edilir misin deyince taşı gediğine koyuyor. Hocam Allah diyor senden daha hayırlı Musa Aleyhisselam'ı benden daha şerli Firavun'a gönderirken izheba ila firavune innehu dağa. Harun'la beraber gidin Firavun'a, o azdı. Fegûlâ lehu kavlen leyyina, ona yumuşak söz söyleyin. Leallehu yetezekkeru ev yahşâ. Belki aklını başına alır veya korkar, ibret alır. Dedi, buyurdu. Sen niye bana böyle insafsız davranıyorsun diyor.